Herkese merhaba, ben Umut. Bu videoyu çekmemin asıl sebebi bir önceki videomda söz verdiğim bir konu. Demiştim ki talep olursa nasıl yapayzeka ile detaylı resimler çizebilirsiniz, bunu anlatırım. Ve gerçekten <laughs> Instagram olsun, Facebook olsun, TikTok olsun, YouTube olsun her yerden çok fazla istekte bulunuldu. Bu yüzden de bu videoyu çekme kararı aldım. Bu video sizin ilk videonuz da olabilir arkadaşlar. Hiç sorun değil. Bugün asıl yapacağımız şey yapay zekaya nasıl resim çizdirebilirsiniz? Nasıl detaylı güzel resimler çizdirebilirsiniz? Beni Instagram'dan vesaire takip ediyorsanız görüyorsunuzdur, videolarımızda çok güzel resimler ortaya çıkabiliyor. Bu resimleri her zaman ben çizdirmiyorum. Topluluktan da alabiliyoruz. Ama genelini ben çizdiriyorum. Size de bugün nasıl oradaki gibi resimler çizdirebileceğinizi göstereceğim. Belçika usulü bir kasaba çizdireceğim ben. Size nasıl bunu gerçekçi kılarsınız, nasıl HD olarak alırsınız vesaire göstereceğim. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar burada hayal gücünüzü kullanmak. Siz hayal gücünüzü ne kadar çok kullanırsanız yapay zekada size o kadar müthiş bir resim sunabilir. Hiç uzatmadan şöyle arkadaşlar nasıl kullanacağınıza geçeceğim öncelikle bilmiyorsanız diye. Aşağıda Discord sunucumuz var bizim. Yani bu sunucu Codeşare. O sunucuya katılacaksınız. Kayıt kanalından kayıt olacaksınız. İlk defa Discord hesabı oluşturuyorsanız e-postanızda Discord hesabınızı onaylamayı unutmayın. Daha sonra sunucumuza katılıp kayıt olduktan sonra yapay zeka sohbet kanalından resim çizdirebiliyorsunuz. Nasıl çizdireceğinizi göstereceğim. Ona gelmeden önce de artı bir yeni eklentimiz var. Burada yapay zeka ile sohbet de edebiliyorsunuz arkadaşlar. Türkçe, İngilizce, Almanca artık hangi dil isterseniz, tabi bazen saçmalayabiliyor, hala eğitiyor kendini. Sohbet de edebilirsiniz, resim de çizdirebilirsiniz. Şimdi biz resim kısmına gelelim. Buraya arkadaşlar imagine diyorsunuz bakın. Midjourney botumuz var burada gördüğünüz gibi. Prompt kısmı ise arkadaşlar sizin çizdirmek istediğiniz şeyi açıklayacağınız kısım oluyor. Buraya yazdığınız şeyleri yapay zeka size çizip gönderiyor. Dediğim gibi ne kadar detay o kadar iyi bir resim. Şimdi ben demiştim size Belçika'nın köylerinden böyle kasabalarından parlayan bir şeyler yapalım. Şimdi buraya kadar arkadaşlar açıklama yazdık. Şimdi buradan sonra ise resmin kalitesi, canlılığıyla ilgili kelime hazneleri kullanacağız. Bunları siz birebir kullanabilirsiniz. Bundan öncesini kendiniz, bundan sonrasını ise birebir kullanabilirsiniz. Mükemmel bir detay istediğimiz için high detailed olarak belirteceğiz bunu. Detay şöyle. Kontrolleri böyle pozlamaları güzel olmasını istediğimiz için şöyle ekstra olarak parlaklık konstantını ayarlamamız adına şöyle konstant verelim bir de. Artı sinematik bir pozlama olsun, yani gerçekçiliği biraz değişik olsun.
Normalde 8K alırdım ama render yavaş yapmasın diye de 4K yazıyorum. Şuradan sonrasını siz birebir kopyalayabilirsiniz. Buradan öncesini ise siz kendiniz açıklayacaksınız. Şimdi bu kısımda yapayzeka resmi çizecek. Ben hızlıca burayı geçeceğim. Evet, şu anda arkadaşlar resmimizi çizdi. 4 tane bize prototip verdi. Gördüğünüz gibi HD değil şu anda. Aşağıda arkadaşlar U1'den U4'e kadar ve 1'den V4'e kadar butonlarımız var. Burada arkadaşlar U1, U2, U3, U4 butonları, mesela siz buradan 3. resmi beğendiniz diyelim. U3'e bastığınızda 3. resmi HD olarak yayınlayıp tekrar size gönderiyor. Mesela U3'e basalım. Şimdi bu resmi bize canlandıracak. Bir de V4, V3 vesaire var. Bunlarsa arkadaşlar o resimle ilgili yeni tasarımlar oluşturmanıza yarıyor. Bu sefer de V3 ile ilgili 4 tane yeni tasarım oluştursun bize. Şöyle yapalım bakın. Gördüğünüz gibi burada da resmi oluşturuyor ve daha kaliteli şekilde yavaş yavaş getiriyor. Aşağıda da bize 4 tane yeni bununla ilgili buna benzer resim verecek. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar detaylı bir şekilde istediğim şeyi bana burada sundu. Burada arkadaşlar biz ne kadar detay vermiş gibi gözüksek de aslında ben de şu an çok fazla bir detay vermedim. Bunun detaylı halini ben Türkiye ile ilgili bir video yapmıştım geçtiğimiz günlerde. Hemen size onu göstereyim istiyorsanız şuradan test sunucumuzdan. Nerede? Test 1 olması lazımdı. Bakın. Burada oldukça fazla bilgi verdikten sonra gördüğünüz gibi bize Türkiye ile ilgili böyle bir pozlama veriyor. Ben tahminlerimi canlandırıyorum. Bunu da sizlere bu şekilde sunuyorum. Böyle değişik şeyler arkadaşlar sizin hayal gücünüzle ortaya çıkıyor. Yapay zekaya çizim yaptırmak için dediğim gibi aşağıdan Kodeşare Discord sunucumuza katılıp yapayzeka sohbet kanalından ister resim çizdirebilirsiniz, isterseniz yapay zeka ile sohbet edebilirsiniz. Böyle örnek vereyim, merhaba yazdığımda yapayzeka bize gördüğün gibi cevap da veriyor. Neyse arkadaşlar, anlatmak istediklerim bu şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyi günler.